Dinimizde suret yapmak, canlı, canlı resim yapmak, ruhları olan, varlıkları, gölgeleri olan canlıları çizmek, hayvandır, insandır, haramdır. Bununla, bu konuda icma var alimler arasında. Peki fotoğraf çekmek caiz midir? Telefonla olsun vesaire caiz midir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Racih olan görüş fotoğraf çekmenin caiz olduğudur, haram kapsamında olmadığıdır. Neden? Çünkü telefon fani bir şeydir, yani suni bir şeydir. Ekranını kapattığında yok oluyor. Anladın mı? Bir maddesi yok. Fotoğrafı çektin, telefonun ekranı ekranını kapattığında o resim kayboluyor. Bir maddesi yok. O yüzden bunu haram tanımına sokamayız. Burada racih olan görüş fotoğraf çekmenin, telefonla fotoğraf çekmenin kerahatle caiz olduğudur. Evet, en güzeli bunu yapmamaktır. Bir Müslümanın en güzeli bundan uzak durmasıdır. Lakin bu kerahatle caizdir, haram sınıfına girmez.